Merhaba arkadaşlar, ben Sezerduino nokta com yöneticilerinden Sezer. Ee, bugün sizlere e, ilk önce şunu diyeyim. E, ilginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, Allah sizden de razı olsun. Çok, çok mesaj aldım. Teşekkür eden oldu. Allah razı olsun diyen oldu. Ee, hepinize sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Gerçekten bu kadar hani ilgi alaka olacağını tam hani tahmin etmiyordum. Ee, kısa zamanda e, çok yere çok iyi şeyler oldu. Ee, şimdi hani hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Ee, arkadaşlar mesaj attı. Ee, abi işte bazı konularda ileride gittin, hani biz yeni başlıyoruz. Pek bir bilgimiz yok. Ee, derslerde biraz daha hani butonların kolay hani projelerin üstünde durur musun diye. Ben de e, daha önceden bizim hoca e, hocamız da göstermiş olduğu ilk başlangıçlardaki derslerden birkaç tane daha örnekleri birleştirerek e, bir proje çıkarmaya çalıştım arkadaşlar. Bunda e, üç tane buton ve üç tane led kullanacağız. E, normal bir bağlantısını yaptım. E, onları uzun uzun tutmayayım diye zaten bağlantılar normal standart bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. E, iki, üç, dörde buton bağladım. E, on, on, on bir, on bir, on iki, on üçe de led bağladım arkadaşlar. E, buton bire bastığımız zaman projemizde üç ledin üçü de yanacak. Buton ikiye bastığımız zaman bir ve iki yanacak. Buton bire bastığımız zaman sadece bir yanacak arkadaşlar. Böyle bir e, basit bir proje yapalım dedik ve bu kodları daha iyi pekiştirmemiz amacıyla yapacağımız bir proje. E, hemen kod kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlangıcımızı zaten bildiğimiz gibi e, sabitlerimiz ve değişkenlerimizi yazıyorduk. Hemen const int yazarak sabitimizi tanımlayalım. E, buton bağlantısı için buton bir diyelim arkadaşlar buna. Siz ne der, hani siz başka bir şey diyebilirsiniz. ikiye bağlamıştık. Const int diyerek buton iki diyelim arkadaşlar bunda. Bunu da üçe bağlamıştık. Const int buton, bu da üç olsun. Evet, bunu da dörde bağlamıştık. Sonra const int buton bağlantımız bitti. Şimdi led bağlantımızı yapalım. Bunu da led bir diyelim arkadaşlar. Eşittir e, ona bağlamıştık. Pardon, on bire bağlamıştık. Const int led iki. Bunu da on ikiye bağlamıştık. Const int led üç. Bunu da on üçe bağlamıştık arkadaşlar. Ee, şimdi e, değişkenimizi yazalım. O da neydi? Buton e, durumunu kontrol etmek için buton e, state diyebiliriz. Öyle alıştık bir kere. O şekilde devam edelim. Sıfır değişkenimizi atadık arkadaşlar. Şimdi kurulum kısmında void e, setup'ta e, pin çıkışlarımızı ayarlıyorduk. Buradan e, girişlerimiz ve çıkışlarımızı daha doğrusu ayarlıyorduk. E, ilk önce L E D'imizi tanımlayalım. L E D bir output L E D, e, pin mode L E D iki output, pin mode L E D üç output arkadaşlar. Şimdi buton bildiğiniz gibi giriş birimi olduğu için input olarak tanımlayacağız onu da. E, buton bir virgül e, input, sonra pin mode tekrardan burada buton iki virgül input, pin mode buton üç virgül input. Evet, girişlerimizi ve çıkışlarımızı belirttik. Şimdi loop kısmından e, döngümüzü e, yazacağız arkadaşlar. E, hemen yazalım. İlk önce butonumuz e, B bir buton için yazacağız. Onun için button state diyoruz. Eşittir digital write. E, digital write bilindiği gibi okuma, yani buton birimiz oku dedik diyeceğiz. E, sonra ise if diyerek parantez içinde button state eşit eşit high yazıyoruz. Yani ne dedik? Buton e, basıldıysa dedik. Süslü parantezi açıyoruz. Ne yapacak? E, bütün ledlerimizi yakmasını istiyoruz. Onun için de e, digital write led virgül e, led bir virgül high yazıyoruz arkadaşlar. Sonra devam edelim. Digital write led iki virgül high, sonra digital write led üç virgül high yazıyoruz arkadaşlar. Ee, dedik ki butona basıldıysa bütün ledlerimizi yak dedik. Sonra else, tekrardan süslü parantez, eğer basılmadıysa e, hepsi kapalı, sönük dursun dedik diyeceğiz. Digital write parantez içinde led bir virgül low. Digital write led iki virgül low.
L E D üç virgül low. Evet, tanımlamamızı yaptık. Ee, buton bir için yaptık bunu. Butona basıldığı zaman dedik. Ee, bütün lambalarımızı yak. Eğer basılmadı ise hiçbirini yakma dedik. Ee, buton iki için arkadaşlar tekrardan buton state, yani buton durumu oluşturuyoruz. Eşit diyoruz. Butonun durumunu oku diyeceğiz. Digital write. Bu da buton iki için geçerli olacak. Bunu da ne demiştik? Ee, sadece bir ve iki isteyeceğiz. Onun yanmasını isteyeceğiz. Ee, onun için de if döngüsüyle ilk önce butona basıldı mı diyeceğiz. Eşit eşit ilk. Evet. Süslü parantezimizi açıyoruz. Evet, butona basıldığı ise L E D bir ve L E D ikimizi yak. L E D bir ilk, L E D iki ilk yazıyoruz arkadaşlar. Ee, L E D üç için L E D üç için bir şey atamadığımız için arkadaşlar yazmasak da bir problem olmaz. Yani L E D üç için de low diyeceğiz. Butona basıldığı zaman L E D bir ve L E D ikiyi yak. L E D üçü de low dersek e, yakmayacak. Ama hani zaten yazmamızın bir anlamı yok. Çünkü zaten ilk başta sönük durumda olacağı için. E, o yüzden problem değil arkadaşlar. E, şunu yapmayı unuttuk arkadaşlar. Hemen onu da söyleyeyim. E, delay kullanacağız arkadaşlar bunlarda. Delay kullanmamızdaki sebep hemen anlatayım. Dalgalanmalar oluşacak arkadaşlar. E, milisaniye cinsinden olduğu için e, bunlarda hani e, ledlerimizde yanış e, sırasında bant e, dalgalanmalar oluşacağı için tam iyi net göremeyeceğiz. Onun için de çok küçük bir e, milisaniye cinsinden, yani bunu onun on da yapabiliriz. E, çok küçük bir, bir e, tekrarlama saniyesi kullanacağız. E, dediğim gibi o dalgalanmaları önlemek için e, öbürküsü gibi e, ledlerimizde bir sıkıntı yaşayacağız. Yani ledlerimiz yan sön olacak ve o küçük saniyeler e, göremeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden küçük, yani milisaniye cinsinden bakarsak sıfır nokta sıfır bir milisaniyede e, tekrarlama yapmış olacak. Tabii çok çok küçük bir e, olduğu için biz göremeyeceğiz milisaniye cinsinden. O yüzden daha stabil çalışması sağlanacak arkadaşlar. E, tabii bu low'da yapmamız gerek yok. Zaten yanmayacağı için bir problemimiz yok. Buton ikide e, tekrardan bunu kullanacağız.
Buton ikide ise hemen delay yapalım arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde on saniye, e, pardon özür diliyorum, sıfır nokta sıfır bir saniye, yani on milisaniye cinsinden işlem yapacak. Çok çok küçük bir milisaniye cinsinden, bu da bir olabilir, yüz olabilir. E, küçük milisaniyelerle daha iyi çalışma sağlayacak arkadaşlar. E, devam edelim kodumuzu yazmaya. Süslü parantezimizden sonra dikkat edin arkadaşlar. E, süslü parantezin içinde if döngüsünden ne yapması gerektiğini söylüyoruz. E, süslü parantezin dışında else yazıyoruz. E, onun süslü parantez kısımlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa programda e, hatalar oluşabilir arkadaşlar. E, hemen devam edelim. Burada bir süslü parantezimizi açalım. Else dedik. E, aksi durumda ise butonlarımız yanmayacak. Onun için de led bir low, led iki low diyeceğiz arkadaşlar. Tabi led üç için dememize gerek yok. Ee, dediğim gibi e, zaten programımızda e, sönük durumda olacağı için o yüzden yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi buton üç, üç için e, tanımlama yapacağız. Buton üç için ise e, sadece led birin yanmasını istiyoruz. Hemen dikkat edin arkadaşlar. Süslü parantezden sonra olacak. Hemen alalım if döngümüzü buradan. Şöyle geleyim. Ee, burayı da tekrardan bir if döngüsü yazacağız. Ee, tabii if döngüsünden önce butonumuzun durumunu soracak yine. Bu da buton state e, digital write buton üç için yapacağız. Sonra if döngümüzü tanımlayacağız burada. Buton state, buton durumu dedik. İlk ise yani e, basıldı ise, çalışır durumda ise ya da e, bir ise diyelim. Çünkü bir ve sıfırlarla oluyor. bir e, ledin yandığı, sıfır ise söndüğü durumlarda kullanılıyor. E, o zaman dedik, e, süslü parantezimizi açıyoruz. E, sadece ne istiyorduk? E, buton üçün yanmasını istiyoruz arkadaşlar. Led e, üç için geçerli. İlk yazıyoruz. Evet. Sadece buton üçe basıldığı zaman arkadaşlar led üç, pardon özür diliyorum. Aynen buton üçe basıldığı zaman sadece led üçümüz yansın dedik. Bunu da bu şekilde kodladık. Diğerlerini low yapmamız gerekiyor. Zaten o, o sırada buton e, kapalı olacağı için tekrardan hani e, bir değer görmeyeceğiz. O yüzden bir yazmamız anlamı yok. E, else yazalım arkadaşlar. Aksi halde de buton üçümüz çalışmıyor olsun. Yani Digital write L E D üç low. Evet arkadaşlar, kodumuz bu şekildeydi. Hemen e, derlemeyi yapalım. Masa üstüne buton iki diye kaydedeyim ben. Şu an e, derliyor ve derleme tamamlandı. E, Windows artı R tuşuna basarak çalıştır menüsünü açıyoruz. Buradan yüzde temp yüzde yazarak bu ilk dosyasını buluyoruz arkadaşlar. Buradaki buton iki hex dosyasını alıyoruz. Zaten bunları daha önceden biliyorsunuz. İşimiz içine atacağız arkadaşlar. Buton iki seçtik. Ve çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık küçülteyim. Hata verdi. Hemen bir kontrol edeyim arkadaşlar. Evet, hata vermesindeki sebebi söyleyeyim. Ee, ben Mega kullanıyordum daha önceden. Mega kullandığım için e, biz burada Uno'yu kullandık. O yüzden hata verdi. Buradan kart kısmından Uno'yu seçiyoruz. Ee, evet, şimdi tekrardan derleme yaptığımız zaman hatamız düzelecek. Ee, no, aslında e, bu hatayı almazdık normalde. Çünkü e, Arduino taktığımız zaman direkt bize e, Uno ya da Mega neyi kullandığımızı size söylüyor. Biz tabi Arduino takmadığımız için en son ne kullandıysak e, onu bize gösteriyor. Ben daha önce Mega kullanmışım en sonunda. O yüzden Mega'yı gördük arkadaşlar. Şimdi tekrardan derleme yaptığımız zaman gördüğünüz gibi çalışma başarılı bir şekilde sağlandı. Hemen e, test edelim arkadaşlar. Çalışıp çalışmadığını şöyle bir tutayım. Şimdi buton bire basıldığı zaman ne olacaktı? Bütün ledlerimiz yanacaktı. Bastık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün ledlerimiz yandı. Sonra buton ikiye basıldığı zaman demiştik. E, bir ve ikinci ledimiz yansın demiştik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ledlerimiz yandı. Sonra buton üçe basıldığı zaman yalnızca üçüncü ledimiz yansın demiştik. Bastığımız zaman tabi e, hata aldık arkadaşlar. Hata değil aslında da e, çok küçük bir e, sorun oldu. O sorunu hemen söyleyeyim. Dalgalanmalar oluyor demiştik arkadaşlar. Delay koymayı unutmuşuz. Delay koymadığımız için bize e, L E D'in böyle bu şekilde yanıp sönme oldu. Tabi hata değil ama hani e, daha stabil görmemiz için buraya çok küçük bir milisaniye cinsi koyarsak sıkıntısız çalışacak arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. E, hemen tekrardan kodumu alayım. Build dosyasını alayım. Hex dosyasını alayım buradan. Değiştireyim. Sonra tekrardan çalıştırdığım zaman arkadaşlar, gerçi çalışıyormuş ama durdurup tekrardan çalıştırdığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece birinci ledim yanıyor. Diğerinde e, X yanıyor. B birde ise e, hepsi aynı anda yanıyor arkadaşlar. E, projemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen üstünden tekrardan geçeyim. Çünkü kod kısmı önemli. Hatta şöyle göstereyim.
E, hemen şunu aşağı alayım. E, sabitlerimiz ve değişkenlerimizi tanıdık arkadaşlar burada. Sabitlerimiz buton bir, buton iki, buton üç, led bir, led iki, led üç. E, değişkenimiz ise buton durumu olarak e, buton state yazdım. Buton durumu herhangi bir e, Türkçe karakter olmamak şartıyla herhangi bir şey değişken ismi atayabilirdik. Yani diğerlerinde led bir, e, buton bir olduğu gibi. E, sonra setup kısmına arkadaşlar pin mode kısmından led bir, led iki, led üç e, ve buton bir, buton iki, buton üçün kurulumunu yaptık. Yani e, giriş ve çıkışlarını ayarladık. E, bunu da e, led bir bilindiği üzere çıkış birimi olduğu için output olarak yazdık. E, buton da giriş birimi olduğu için e, input olarak e, atadık arkadaşlar. E, loop kısmında ise e, buton state durumu atadık. Yani buton state neydi? Butonun durumunu söyleyecekti bize. Buton e, hangi buton için okusun dedik. Buton bir için. E, ilk önce buton bir için oku dedik. E, if döngüsü kullandık. Buton state e, eğer high ise, yani buton durumu bir ise değerimiz e, digital write led bir, led iki, led üç e, hepsi yansın dedik. LED'lerimizin hepsi led bir, led iki, led üç yansın dedik. E, delay kullanmamızın sebebi dalgalar, dalgalanmaları önlemek için, daha iyi bir sonuç alabilmek için de arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere milisaniyenin e, çok küçük de e, kullandık. Yani sıfır nokta sıfır bir milisaniye kullandık. Saniye kullandık, özür diliyorum. E, o yüzden e, o şekilde bir e, dalgalanmaları önlemek için kullandık arkadaşlar. Else döngüsünde ise e, buton basılı değilse dedik. E, led bir, led iki, led üçü de e, lambaları yakma dedik. Aynı şekilde buton state but, e, buton iki için de bu butonu oku dedik. Buton ikiye basıldı ise if döngüsünde led bir ile led ikiyi yak dedik. E, else dedik. Basılmadı ise de led bir, led ikiyi yakma dedik arkadaşlar. Buton state üç durumda ise e, bu, buton e, üçü oku dedik. If, if döngüsüyle butona basıldıysa led üçü yak, basılmadıysa led üçü yakma dedik arkadaşlar. Bu şekilde bir çalışmamız oldu. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. Ee, tek başıma olduğum için hani derslerde birazcık e, aksamalar olabiliyor. Koymaya çalışıyorum videolarımı. Takip ederek, YouTube kanalımdan takip ederek e, daha iyi bir verim alabilirsiniz arkadaşlar. Çalışma videolarımı YouTube kanalım ve web sayfamızda yayınlıyoruz. YouTube kanalımızda normal ders videoları olarak yayınlıyoruz arkadaşlar. Oynatma listesindeki ders videoları sırasıyla götürmeye çalışıyoruz. Ee, oradan izleyebilirsiniz ve anlamadığınız bir sıkıntı ya da bir yapamadığınız bir sorun olursa da mutlaka e, söyleyebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Web sayfamızdan, YouTube kanalımızdan ya da Facebook sayfa adresimizden mesaj atabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir daha ileriki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.